Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Bugünkü videoda makyaj yapacağım size. Makyajım ne olacak biliyor musunuz? Elsa makyajı, ama bu daha önce seyrettiyseniz eğer benim yaptığım makyajları, Elsa makyajı var. Ama o Elsa makyajlarından değil. Bu biraz farklı olacak. Kendi gözümü kullanacağım. Sanki Elsa'nın gözüymüş gibi. Elsa'nın vücudunu yapacağım. Yüzümün yarısına. Tamam mı? Değişik bir şey olacak. Hadi izleyelim bakalım nasıl olacak. İlk önce siyah göz kalemi kullanıyorum. Siyah göz kalemiyle şemamı çiziyorum. Burnunu, yanaklarını, kulaklarını çizdim. Şimdi saçlarının yerini belirliyorum. Böyle daha kolay boyayacağım. Bu siyahı çizdiğim şemanın içini boyayacağım. Evet, saç şekli çıktı gibi. Elsa'mız belirmeye başladı değil mi? Şimdi kolu ve eli burnumun hizasına geliyor. Küçük bir boyun yaptım ve boyundan aşağıya yine saçların örgüsünü devam ettim. Şimdi hemen elbisesini çiziyorum. Ve elbisesinin arkasındaki tülü noktalarla belirginleştirdim. Çünkü tüle çok fazla boya sürmeyeceğim. İlk önce sarı yağ bazlı boya kullanıyorum saçları için. Bu boya çok rahatlıkla çıkabilen bir boya. Çocuk yüz boyama boyaları bunlar. Bu yapım makyajlarını doğum günlerinizde yapabilirsiniz. Eğer Elsa oluyorsanız anneniz ya da ablanız yardım edebilir size. Böyle bir makyaj yapabilirsiniz mesela. Ya da okullarda böyle yıl sonu baloları oluyor, doğum günleri oluyor. Oralarda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğlenceli bir makyaj oldu. Makyaj bittiğinde benim gözüm sanki Elsa'nın gözüymüş gibi duracak. Şimdi sarının üzerine beyazlar giriyorum. Yine yağ bazlı beyaz boya. Bu beyazları girdiğimde gördüğünüz gibi saçlar daha belli oldu, belirginleşti. Işık olarak girdim bu beyazı. Şimdi ten rengi bir fondöten kullanacağım. Biraz kaşlarımı kapatıyorum ben. Kaşlarımın üzerine sürdüm bu fondöteni ki biraz daha ince gözüksün diye Elsa'nın kaşını sürdüğümde. Sonra yine göz çevremi bu ten rengi fondötenle boyuyorum.
Şimdi mavi yağ bazlı boya aldım. Elbisesini boyayacağım. Maviye ben birazcık sarı ve beyaz kattım. Birazcık turkuaz olmasını istedim. Çünkü Elsa'nın elbisesi tam bir mavi değil. Birazcık turkuaz renginde. Elbisesini tamamıyla bununla boyuyorum. Kollarını da boyayacağım. Elbisenin kolları uzundu çünkü, değil mi? Şimdi bu elbisenin üzerine de ışık için beyazlar giriyorum. Bakın nasıl beyazları girdiğimde hemen ortaya çıkıyor, değil mi? Evet, tek gözümü kapattığımda daha belirgin makyajım. Şimdi arkadaki tülünü boyuyorum. Bu rengin içine, elbiseyi boyadığım rengin içine fazlaca beyaz kattım. Ve biraz transparan, şeffaf görünmesini sağlıyorum o tülün. Beyazını yoğunlaştırarak. Evet, tülün etrafından kontür olarak beyaz geçiyorum ki daha da ortaya çıksın tül. Şimdi bu tülün üzerine beyaz noktalar koyuyorum. Pırıltıymış gibi, pulmuş gibi dursun diye. Ve dudağını boyuyorum. Dudağımız küçük ve kırmızı. Kaşlarını da birazcık kahverengi, sarı karıştırarak kendi kaş rengimi açıyorum. Şimdi de kontür olarak siyah geçtim saçının etrafına. Siyahları da giyince iyice ortaya çıktı artık makyajımız. Evet, saç kenarlarından ve elbisenin kenarlarından iyice geçiyorum bu siyahı. Şimdi kendi gözümün etrafına siyah göz kalemiyle kontür çekiyorum ki Elsa'nın gözü gibi dursun diye. Evet, makyajımız bitti. Evet, makyajımız bitti. Çok komik oldu, benim hoşuma gitti. Hı? Ama böyle bu gözü görmeyeceğiz sanki. Şu gözü görmezsek Elsa'nın kendi gözü gibi duruyor mu? Hı? Ne dersiniz? Böyle farklı karakterler yapayım mı? Hangi karakterleri istersiniz mesela? Yazın yorumlara. Neler olabilir? Anna olabilir. Hmm, Deniz Kızı Ariel olabilir.
Başka ne olabilir? Siz yazın onları da, tamam mı? Böyle bu karakterde, yani ben kendi gözümü kullanarak böyle neler yapabilirim? Bana fikir verin, tamam mı? Ben sizin fikirlerinizi önemsiyorum. Bütün e, yorumları da okumaya çalışıyorum. Öbür videolarda da o makyajları yapmaya çalışayım. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada da Instagram sayfasını takip etmeyi sakın unutmayın, olur mu? Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar, YouTube bizim için artık çok güzel bir uygulama başlatmış. Hemen buradaki UmiKids logosunu tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da hemen buradaki pencerelere tıklayarak buradaki videoları izleyebilirsiniz. Hem de bunu bütün telefonlar ve tabletlerde yapabilirsiniz. E o zaman iyi seyirler.